O aziz insanlarla kucak kucağa oldum. Tarlalarına, bahçelerine kadar giderek. Kalpleri kırık. Kalpleri kırıksa biz Müslüman evlatları olarak şunu bileceğiz. Cenab-ı Hak kalbi kırık olanlarla beraberdir. Ben de kalbi kırık olanlarla beraberim. Bunu bil ve rahat ol. Bunu bil ve rahat ol.
Değerli Kur'an müminleri merhaba, Yatağanbaba ile Kur'an'daki İslam programının yeni bölümüne hoş geldiniz.
Yusuf'a böyle bir tuzak öğretmiştik. Yoksa Yusuf Allah'ın dilemesi dışında kralın dinine göre öz kardeşini alamazdı.
Sırada Yatağanbaba'nın Türkiye'nin gerzek gündemini yorumladığı bölüm var.
Türkiye'nin gerzek gündemi ve özeti şu. Disney Plus firması ve Atatürk filmi Türkiye'nin gündemine oturdu. Güya Ermeniler bu işe engel olmuşlar. İki tane söylenti var. Bir tanesi işte Disney Plus yerli yapımlara yatırdığı parayı çıkartamıyormuş, zarar ediyormuş. Onun için vazgeçecekmiş. Şahan Gökbakar'ın filmini filan ondan kaldırmış veya dizisini. Öte yandan ilk önce bu kararı aldıktan sonra demişler ki Atatürk filmi bundan etkilenmeyecek, o yayınlanacak. Ermeni lobisi araya girince işte o da ona dahil olmuş ve yayınlanmayacakmış. Sadece Türkiye'de yayınlanacakmış, Fox filan. Yani böyle hiç birbirini tutmayan bilgiler var ortada ama ülke toz duman. Neden? Çünkü bizim insanımız işin aslını astarını anlamadan balıklama atlıyor. AKP'liler de buna taraf oldu. MİT'in eski başkanı, dışişleri, şu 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 mevki makamdaki insanlar bu konuda açıklama yaptılar. Buradaki sıkıntı şu. Hiçbirisi sorulması gereken soruyu sormadı. Zaten sadece o soruyu bu ülkede soran benim. İlk ve tek. O soru da şu. Ermeni lobisi var da Türk lobisi neden yok?
Hollanda'da Ermeni nüfusu 12 bin kadardır, Türk nüfusu ise 450 bin. Organize olmayan ve olamayan 450 bin kişinin organize olmuş 12 bin kişi hakkından geliyorsa, bu hepimiz için üzerinde durulması gereken bir sorundur. Fransa'da ise 400 bin kadar Ermeni, bir o kadar da Türk vardır ama güç dengesi nasıl biliyorsunuz? Ermeniler bakanlıklara kadar yükselmişler. Bizimkiler ne iş olsa yaparım abi durumundadırlar. Amerika'da yeterli miktarda Türk ve Türk kökenliler yaşamaktadırlar. Bunlar o kadar fazla derneğe ayrılmışlardır ki sayısını bilen yoktur. Onun için ne sesleri duyulur ne de orada gerekli ağırlıkları vardır. Peki neden böyle oluyor? Çünkü Türk'ün kafası küçük olsun benim olsun şekerim diye çalışıyor. Ermeninin kafası ise benim olmasın ama davam kazansın diye. Öyle olunca da ikinci kafadaki 12 bin, İlk kafadaki 450 bini parmağında döndürüyor. Peki Türkler ne yapmalı? Çok basit. Ermeniler ne yaptıysa onu yapmalı. Özelde Ermeniler, genelde de Türkler haricindeki yabancılar, gittikleri yabancı ülkelerde iki şey yaparlar. Bir, o ülkenin dilini, iki kanunlarını çok iyi öğrenirler. Türklerin ise hiç o taraklarda bezi yoktur.
Murat Yatağanbaba'nın yazısının tamamını, video notundaki bağlantıyı tıklayarak Yatağanbaba Yayınları sitesinden okuyabilirsiniz.
Türk insanı ilk önce bu küçük olsun benim olsun düşüklüğünden kurtulmalı. Hangi ülkede yaşıyorsa o ülkenin dilini, kanunlarını çok iyi öğrenmeli ve bir iki nesil sonra dünya çapında lobi yapmalı. Yani ülkesinin haklarını korumalı. Bu bağnaz Ermeni lobisi ve benzerlerine ezdirmemeli.
Yatağanbaba'nın Gerzek gündemle ilgili yorumu böyle. Bu uyuzlardan kurtularak ülkemizdeki gerçek gündemleri de yorumlamaya sıranın gelmesi umuduyla.
Yazında yer almayan bir bilgiyi vereyim bu programımda ki izleyenlerime kıyak olsun. Kur'an ne diyor? İnanan bir mümin 10 kişiye, 10 kişi 100 kişiye bedeldir. Bu mealde ayet var. Buradaki inanan nedir? Efendim Allah'a iman ettim. İyi de Mekke müşrikleri de Allah'a iman ediyordu. Onlar Allah'ı inkar etmiyordu ki. Onlar ortak koşuyordu. Yani buradaki iman o sandığınız anlamda değil. Bu Kur'an'ın bir üslubu. Verilen mesaj şu. Eğer ki bulunduğunuz çağda, bulunduğunuz bölgede, ülkede, şehirde, ilçede, kasabada, mahallede fark etmez. Oranın geleneğini, göreneğini, dilini, kanunlarını bilirseniz üstün olursunuz. Kanıtı Yusuf peygamber. Kardeşini yanına almak istiyor. Ama nasıl alsın ki? Oranın kanunlarını iyi öğreniyor. Nedir o kanun?
Yusuf kardeşlerinin yüklerini hazırlatırken su kabını öz kardeşinin yükü içine koydu. Sonra bir ünleyici şöyle haykırdı. Ey kafile! Siz herhalde hırsızlık ettiniz. Onlara dönüp şöyle dediler. Ne kaybettiniz? Dediler, kralın su tasını kaybettik. Onu getirene bir deve yükü ödül var. Kefili benim.
Kardeşler dediler, vallahi siz de iyi biliyorsunuz ki biz bu toprağa bozgunculuk yapmak için gelmedik. Hırsız da değiliz biz. Sordular, eğer yalan söylüyorsanız hırsızlığı yapanın cezası nedir? Kardeşler dedi, cezası şu, çalınan mal kimin yükünde çıkarsa yükün sahibi çalınan mala karşılık olacaktır. Biz zalimleri böyle cezalandırıyoruz. Bunun üzerine Yusuf öz kardeşinin heybesinden önce öteki kardeşlerin heybelerini aramaya başladı. Nihayet su kabını öz kardeşinin heybesinden çıkardı. Yusuf'a böyle bir tuzak öğretmiştik. Yoksa Yusuf Allah'ın dilemesi dışında kralın dinine göre öz kardeşini alamazdı. Dilediklerimizi derece derece yükseltiriz biz. Her bilgi sahibinin üstünde bir başka bilen vardır.
Oranın kralının dinine göre, yani kanuna göre kralın bir şeysini çalarsanız o sizin köleniz oluyor. Kanun bu. İşte Yusuf peygamber bu kanunu öğreniyor ve kardeşinin heybesine kralın eşyasını, tasını koyuyor ve yakalıyor. Kanuna göre de kardeşi yanında kalıyor. Anladınız değil mi? Ne oldu? Bakın oranın dilini, kanunlarını iyi öğrenince işi çözdü. Bir tek Yusuf peygamber koskoca kralın o düzenini bu şekilde her istediğini yaptırdı. Hazinenin başına geçti, kardeşin yanına aldı, şu şu şu. Onun için bu bir ona, 10 yüze bedeldir ayetini biz Türkler, Müslümanlar değil, işte bu Ermeniler uyguluyor. Bu lobi sayesinde, o lobide yazımda anlattığım oranın dilini ve yasalarını, kanunlarını iyi öğrenmek suretiyle.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Yatağanbaba yayınlarına destek olmak isterseniz, Yatağanbaba kitaptan yayınlanan Murat Yatağanbaba'nın kitaplarını video notundaki bağlantıyı tıklayarak sahibinden.com sitesinden indirimli ve adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz. Yatağanbaba TV'nin çekim, kurgu, montaj ve de ekipman eksiğinin tamamlanmasına katkı sağlamak içinse video notundaki IBAN'dan desteğinizi gönderebilirsiniz.
Unutmayın, Yatağanbaba'nın arkasında Soros, holding ve bir parti yok. Patronumuz Yatağanbaba bir tarikat veya cemaat beslemesi de değil. Yayınlarını sadece siz okuyucularının ve izleyicilerinin destekleriyle kimseye gebe kalmadan ve özgürce sürdürüyor. YouTube kanalımızdaki yeni videolardan haberdar olmak için abone olup çan zil simgesinden bildirimleri açabilir, programı beğendiyseniz beğen tuşuna basarak videonun daha çok insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz.
Gerzek gündemi yorulmadım ama size müthiş bilgiler verdim. Nasıl oluyor da bir kişi 10 kişiye, 10 kişi 100 kişiye bedel oluyor? Nasıl oluyor da bir avuç Ermeni derneği 12 bin, 14 bin tane Türk derneğini parmağında döndürüyor? Hikmeti işte bu programda öğrettiklerimde.
Yoksa Yusuf, kralın dinine göre öz kardeşini alamazdı.
Yatağanbaba ile Kur'an'daki İslam burada sona erdi. Yeni bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın, Kur'an'la kalın.
Ermeni lobisi var da Türk lobisi neden yok?